AKDENİZ Yükseliş Eğitim Kurumları sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencileri ile iftarda buluştu. Öğrenci, öğretmen, çalışan ve idare kadrosu ile birlikte oluşan samimi ortamda iftarını açan öğrenciler arkadaşlarıyla aynı masada oruç açmanın kendilerini çok mutlu ettiğini ifade ettiler. İftar öncesi AKDENİZ Yükseliş Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı Necmettin Çalık bir konuşma yaparak siz değerli öğrencilerimiz bizlerin geleceğisiniz diyerek konuşmasında
Sevgili öğrencilerim, değerli öğretmenlerim, değerli idarecilerim, kurucu arkadaşlarım, Yükseliş'in tüm sahipleri, tüm çalışanları, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Ramazan ayı maneviyatın, duyguların, yardımlaşmanın maksimum olduğu aydır. Bu ayda herkes hısımına, akrabasına, garibana, komşuya yardım elini uzatır. Biz de, biz de bu duygu ve düşünceyle Yükseliş ailesini ve sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencilerimizi bir araya getirelim. Bu kadar mücadele ediyorsunuz, çalışıyorsunuz. Bakın, diğer kurumlar tatil yaparken sizler hiç tatil yapmadan eğitim öğretiminize devam ediyorsunuz. Tabii burada öğretmenlerimiz büyük fedakarlık gösteriyor. Tüm öğretmen arkadaşlarımıza bu yaptıkları fedakarlıktan dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Evet sevgili öğrencilerim, artık ülkemizde hem nitelikli olacaksınız, hem ahlaklı olacaksınız. Artık ülkemizin nitelikli ve ahlaklı idarecilere, nitelikli ve ahlaklı çalışanlara ihtiyacı vardır. Bu ülke sizden çok şey bekliyor. Lütfen benim sizden ricam, bu ülkenin yönetiminde yer alın. Bu dünyanın idaresinde yer alın.
Eğer bizler ayağa kalkmazsak işte görüyorsunuz. Ramazanı yok, bayramı yok, dini yok, ırk yok. Ölüm, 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 savaş, savaş, savaş. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ne zaman güçlü olursa dünya o zaman huzura kavuşur. Ben bu bilinçle çalışıyorum. Ben bu bilinçle mücadele etmeye çalışıyorum. Yönetim arkadaşımız bu duygu ve düşüncelerle çalışıyor. Lütfen sizlere çok iş düşüyor. Değerli öğrencilerim, şurada zamanımız az kaldı. Gözüken dağın arkası yakındır. Dersinizi kesin ihmal etmeyin. Dersiniz her şeyin önünde olsun. Artık son düzlüğe girdik. Tüm mücadelenizi, tüm gayretinizi, tüm çabanızı harcayın lütfen. Yarın üç gün sonra keşke demeyelim. Keşke diyen insanların hayatı iyi geçmez. Hayatınızda keşkeniz az olması için bugün çok iyi çalışın lütfen. Ben hepinizi gerçekten canı gönülden çok seviyorum. Çünkü sizlerden çok şey bekliyorum. Bu Ramazan ayında dua edin, Allah'a yalvarın. Hem çalışın, hem çalışın gece gündüz, hem de duanızı eksik etmeyin. Biz inançlı insanlarız. Çalışacağız, takdiri Cenab-ı Allah'a bırakacağız. Şimdi hocamız da bir Kur'an-ı Kerim okusun, bir duamızı edelim. Ee, İnşallah Ramazan ayının sonunda güzel bir bayramımızı geçiririz. Sizin de bayramınız hem Ramazan bayramı olur hem de Haziran'da girmiş olduğunuz sekizinci sınıfların ve on ikinci sınıfların o zaman da güzel bir bayram olur inşallah. O zaman hepinize de güzel bir mezuniyet yaparız. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Değerli basınım, sizler de hoş geldiniz. Değerli öğretmenlerim ve eşlerim, sizler de hoş geldiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.